Evet kıymetli izleyenler, Allah Resulü'nün Ramazan hatıralarını sizlerle efendim paylaşmaya devam ediyoruz. Efendimizin hayatına baktığımızda pek çok ilklerin Ramazan ayında efendim gerçekleştiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi de abdest ve namaz ibadetidir efendim. Allah Resulü Mekke'nin üst taraflarına gittiği bir sırada vahyin emin elçisi Hazreti Cebrail Aleyhisselam Efendimizin yanında beliriyor. Çok geçmeden Hazreti Cebrail'in bulunduğu yerden bir pınar fışkırıyor efendim. Çıkan sudan önce Hazreti Cebrail Aleyhisselam abdest alıyor. Bu sırada Efendimiz e, abdestin nasıl alındığını öğrenmek için Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ı tabi seyrediyor. Çünkü ondan öğreniyor. E, abdest namaz da keza öyle. Arkasından e, Efendimiz de Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın gösterdiği şekilde abdest alacak. Artık sıra tabi namaza gelecek. Önce Hazreti Cebrail Aleyhisselam, ardından da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, beraber namaz kılacaklar. Ve bu hadisenin üzerine Allah Resulü daha sonrasında hane-i saadetlerine dönerek abdest ve namazı ilk olarak Hatice annemize öğretecek. Aynen e, Cebrail Aleyhisselam'ın gösterdiği gibi önce kendisi abdest alacak ve ardından da onun almasını, yani Hatice annemizin abdest almasını isteyecek. Abdest işi tamamlandıktan sonra da yine efendim e, Allah Resulüne öğretildiği gibi e, namazı Efendimiz e, eşine anlatacak ve namazın da nasıl artık kılınacağı belli olunca Hazreti Hatice annemiz bunu öğrenince artık beraberce ilk defa, düşünebiliyor musunuz? E, Allah Resulü'nün evinde ilk defa efendim e, cemaatle namaz kılınmış olacak. Bu şekilde kıymetli izleyenler, ilk abdest ve ilk namaz ilk defa e, bir daha hatırlamış olalım. Peygamber Efendimizin peygamberliğin henüz daha birinci yılının ne güzel yine Ramazan ayında hemen vahiy sonrası Efendimiz öğretilmiş olacaktı. Allah Resulü bu güzelliği ilk defa eşi ve çocuklarıyla paylaşacak ve beraberce Cenab-ı Hakk'ın huzuruna efendim duracaklardı. E peki biz o zaman ne duruyoruz? Bizler de Ramazan vesilesiyle esasında evlerimizde Allah Resulü'nün yaptığı gibi eşimizle, çocuklarımızla beraber efendim bu güzelliği yaşayabiliriz. Evet kıymetli izleyenler, Allah Resulü'nün Ramazan hatıralarını sizinle efendim paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdiden tekrar sizlere hayırlı Ramazanlar dilemek istiyorum efendim.